Kıymetli hemşehrilerim, bayramlar birlik ve beraberliğimizin pekiştiği, kardeşlik duygularımızın en yoğun hissedildiği zamanlardır. Bayramlar sevinçlerimizin doruğa ulaştığı, şefkat ve merhamet duygularımızın en yoğun yaşandığı zamanlardır. Bu zamanlarda sevgimizi, saygımızı ve muhabbetimizi harmanlayıp gönülden gönüle aktarabilmeliyiz. Bu yıl koronavirüs nedeniyle sevdiklerimizden uzakta, evimizde kalarak, onlarla telefonlaşarak kutlayacağız bayramımızı. İnşallah konulan kurallara uyarak, evde kalarak, maske takıp sosyal mesafemizi koruyarak atlatacağız bu zor günleri. Tekrar birbirimize sarılarak kutlayacağız bayramlarımızı. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşehrilerimin Ramazan bayramını kutluyorum. Bu bayramın tüm insanlığa barış, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Tüm hemşehrilerimi evde kalmaya ve kurallara uymaya davet ediyor. Sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor. Sizi size, sizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.